Şerife'nin Örgü Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün tığ ile yapılan hem yelek modeline uygun hem de etol şal yapımına uygun bir örnek göstermek istiyorum. Alize Angora Gold ip kullanıyorum. üç numaralı bir yetmiş kalınlığında, milim kalınlığında da tığ kullanıyorum. Örgüme önce zincir çekerek başlıyorum. Yeterli uzunlukta zincir çekerek örgümüze başlıyoruz. Yeterli uzunlukta zincirimi çektikten sonra bir zincir gerisine batıyorum. Başlangıç noktasını belirtmek için buraya bir tane sık iğne yapıyorum. Sonrasında bir, iki, üç tane zincir çekiyorum ve bir, iki, üç, dördüncü zincire batarak bir tane delik oluşturuyorum. Tekrar üç tane zincir çekiyorum. İkinci deliğimi bir tane zincir sayarak ikinci zincire batarak yapıyorum. Tekrar üç tane zincir çekiyorum. Üçüncü deliğimi bir, iki, üç, dördüncü zincire batarak yapıyorum. Şimdi bir model bu şekilde. İlk zinciri dört tane sayarak batıyoruz. İkinciyi bir tane sayarak batıyoruz. Üçüncüyü tekrar dört tane sayarak batıyoruz. Bunun aynısını devam ettirerek modelimizi uyguluyoruz. İkinci modele geçiyorum. üç tane zincir çektim. bir, iki, üç, dördüncü zincire batıyorum. Tekrar üç tane zincir çektim. Bir tane zincir sayıyorum, ikinciye batıyorum. Tekrar üç tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dördüncü zincire batıyorum. İki model üzerine anlatım yapmayı düşünüyorum. İki modelimi bu şekilde kurdum. Şimdi örgümün diğer sırasına geçerken bir, bir zincir çekiyorum, başını doluyorum ve örgümü çeviriyorum. Burada dört zincir ileriye battığımız ilk deliğimizi atlıyoruz. İkinci deliğimizin içerisine giriyoruz. Bir tane ilmek çıkartıyoruz ve bir, iki defa da örüyoruz. Son ilmeği kapatmıyoruz. Tekrar başını doluyorum. Bir ilmek çıkartıyorum ve iki defa da örüyorum. Şu anda üç tane son kalan ilmeklerim var. Bunları bir defa da kapatıyorum. Arada üç tane zincirim var. Tekrar aynı yuvaya giriyorum. Bir tane ilmek alıyorum. İki defa da örüyorum. Son ilmeği kapatmıyorum. Tekrar başını doluyorum. Ve iki defa da örüyorum. Son kalan üç ilmeğimi bir kere de kapatıyorum. Ve üç tane zincir çekiyorum.
Bu şekilde aynı yuvanın içerisine beş adet yaprak hazırlıyoruz. Başını doluyorum. Aynı yuvaya batıyorum. İki defa da örüyorum ve son ilmeği kapatmıyorum. Bu şekilde iki adet trabzan yapıyoruz ve kalan son üç ilmeği bir kere de kapatıyoruz. bir, iki, üç, dört tane oldu. Tekrar üç zincir çekiyorum. Başını doluyorum. Aynı boşluğa giriyorum. Son kalan ilmeklerimi bir defada kapatıyorum. bir, iki, üç, dört, beş tane yaprak oluşturdum. Şu başlangıç deliğimiz, sonrasında bir, iki, üç, dört tane delik oluşturuyoruz. Yaprağımızı tamamladık. Bir tane zincir çekiyorum ve sonraki deliğin bittiği yere, iki deliğin birleştiği yere batıyorum. Sık iğne örer gibi burayı kapatıyorum. İlk çiçeğimizi bu şekilde hazırlıyoruz. Tekrar bir zincir çekiyorum. Başını doluyorum ve bu ortadaki deliğime batıyorum. İki defa da ilmeğimi örüyorum. Sonuncuyu kapatmıyorum. Tekrar başını doluyorum. Aynı şekilde iki defa da örüyorum. Son kalan ilmekleri bir defa da kapatıyorum. üç tane zincir çekerek aynı yuvaya beş adet yaprak hazırlıyorum. Tekrar üç tane zincir çekiyorum. Aynı yuvaya giriyorum. Hepsini bir defada kapatıyorum. üç tane zincir çekiyorum. Tekrar üç tane zincir çekiyorum. Aynı yuvaya batıyorum. Ve hepsini bir defada kapatıyorum. Bir tane zincir çekiyorum. Örgümün başlangıcındaki sık iğnenin içerisine batarak bunu kapatıyorum. Böylece ilk sıramı, ilk yaprağımı oluşturmuş oldum. Şimdi hemen bir sonraki sıraya geçiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane zincir çekiyorum. Örgümü çeviriyorum. Burası ilk yaprağım ve sonrasındaki delik. Buraya değil, bir ikinci yaprağın sonrasındaki deliğe batıyorum. Sık iğne örer gibi zincirimi kapatıyorum. Başlangıç kısmını oluşturuyorum. Tekrar üç tane zincir çekiyorum. Bir sonraki yuvaya batıyorum.
Tekrar üç tane zincir çekiyorum. Başını doluyorum. İki çiçeğimin birleştiği bölüme batıyorum ve buraya bir tane üçlü trabzan yapıyorum. Tekrar üç tane zincir çekiyorum. İkinci yaprağımın bittiği yuvaya batıyorum. Tekrar üç tane zincir çekiyorum. Bir sonraki yuvaya batıyorum. Bu sırada hep üç tane zincir çekiyoruz. üç zincirimi çektim. Çiçeğimin başladığı yere batıyorum. Ve üçlü trabzan yaparak sıramı kapatıyorum. İkinci çiçeğimizin de alt zeminini böylece hazırlamış oluyoruz. Hemen çeviriyorum. Bir zincir çekip başını doluyorum. Ortadaki yuvanın içerisine giriyorum ve bunu iki defa da örüyorum. Başını doluyorum. Tekrar iki defa da örüyorum. Son kalan üç ilmeğimi bir defa da kapatıyorum. Arada üç tane zincirim var. Aynı yuvanın içerisine beş adet yaprak hazırlıyorum. bir, iki, üç, dört yaprağımız oldu. beşinci yaprağı da yapıyoruz. Bir tane zincir çekiyoruz. Bu ortadaki bölüme batarak sık iğne örer gibi kapatıyorum. Tekrar bir zincir çekiyorum, başını doluyorum ve ikinci çiçeğimi yaparak örgüme devam ediyorum. İkinci çiçeğimi de tamamladım. Bir tane zincir çekiyorum ve bir, iki, üçüncü zincirime batıyorum. Sık iğne örer gibi kapatıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz zincir çekip örgümü çeviriyorum. İkinci yaprağımın ara boşluğundaki yuvaya batıyorum ve kapatıyorum. Tekrar üç tane zincir çekiyorum. Bir sonraki boşluğa giriyorum. Her defasında üç defa zincir çekiyoruz.
Buraya bir tane üçlü trabzan yapıyorum. Tekrar üç tane zincir çekiyorum. İkinci yaprağımın bittiği yere batıyorum. Arada üç tane zincirim var. Bir sonraki boşluğa giriyorum. Tekrar üç tane zincir çekiyorum ve çiçeğimin başladığı yere batarak buraya bir tane üçlü trabzan yapıyorum. Bu şekilde devam ederek giden bir modelimiz var. Modelimin ilerlemiş şekli. Burası da arka yüz. Yapmayı düşünen herkese kolay gelsin.